Herkese yepyeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzun konusu başta da gördüğünüz gibi Finlandiya'ya gelmeye değer mi? Aslında birçok videomda parça parça anlatmıştım sizlere bunu. Bugün tek bir video halinde bunu birleştirmek istedim. Aslında şunu tartışacağız. Yurt dışına çıkacağım ben, yurt dışına geleceğim ve bunun için değecek bir ülke arıyorum. Acaba Finlandiya buna değer mi? sekiz yıldır dünyanın en mutlu ülkesi seçiliyor. Acaba bu doğru mu?
Senedir burası dünyanın en mutlu ülkesi.
Hissediyorsunuz mu bunu burada?
O araştırmayı yapan amına koyayım. <laughs>
Buradaki yaşantı nasıl? Buranın artısı eksileri nelerdir? Artısı eksileri nelerdir? Bunları tartışacağız bugün. Hanım reisimizle beraber. O Finlandiya'nın olumlu yanlarını söyleyecek. Ben Finlandiya'ya bir göçmen olarak geldim. Yani iki senedir buradayım. Ben de size olumsuz yanlarını, bir göçmenin gözünden olumsuz yanlarını size anlatmaya çalışacağım. Havalimanının yakınında bir yerdeyiz. Uçaklar çok yakın geçiyor. Size şimdi bir onları göstereyim. Gördüğünüz gibi yer şöyle şu şekilde geçiyor. Ses fazla duyulmuyor olabilir. Kusura bakmayın. Bir burada çekim yapmaya çalışacağız. Buranın çünkü doğal olarak ortamı güzel, arka planı güzel. Bir de uçaklar yakın geçtiği için güzel bir manzara oluyor. Sesimiz de inşallah güzel duyulur. Hazırsanız videomuza başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi hanım reisimizle beraberiz. Şimdi ilk başta böyle şey yapalım. Olumlu bir olumlu bir olumsuz tarzında gidelim. Olumlu taraflarını da duymuş olun aynı zamanda, hem olumsuz taraflarını da duyun. Elimizden geldiğince size Finlandiya'yı anlatmaya çalışıyoruz. Bu videoda da benim yaşantım, iki senelik buradaki yaşantım. Hanım reisim burada büyüdü, doğdu büyüdü zaten onun yaşantısı. İyi taraflarıyla kötü taraflarını öğrenin. Şimdi hanım reisimiz bize ilk başta bir başla bakayım, bir iyi olan tarafını söyle Finlandiya'nın.
Yani burası aileler ve emekliler için çok uygun bir ülke bence. Çünkü çok sakin. Öyle atıyorum Türkiye'ye örnek vermek gerekirse öyle bir kaos, bir gürültü, bir şey yok. Yani çok sakin. Herkes kendi işinde gücünde.
Evet, ben buna şöyle şekilde yorumum yapayım bir göçmen olaraktan. Nüfus zaten az olduğu için, beş buçuk milyon olduğu için, yasaları da daha beter ağırlaştırdıkları için zaten göçmen olaraktan fazla göçmen aldığı söylenemez Finlandiya'nın. İkinci bir seçenek olaraktan dediği doğru, emekliler için çok güzel bir ülke. Sessiz, sakin bir yaşam, doğal yürüyüşler, hava temiz, su temiz, her şey çok güzel. Uçak geçiyor şu anda, sesim geliyor mu bilmiyorum ama dediğim gibi genel olaraktan Dediğim gibi genel olaraktan doğru bir şey, emekliler için güzel bir ülke. Aile için sadece okullarda biraz çocukları sıkıntı yaşayabilir. Çocuklar için sorun olabilir. Bu da ne gibi sorunlar çıkartabilir? Irkçılık olabilir. Yani şey olaraktan söylemem gerekirse açık ve net bir şekilde söylemek istiyorum ben size. Irkçılık olabilir. Çocuğun dışlanması olabilir.
Veya çocuğuna yetişememe olabilir. Çocuk sonuçta yeni bir hayata adapte olacak. Dil öğrenmesi gerekecek, yeni ilişkiler kurması gerekecek ve bunda zorlanacak, bunda psikolojik bir baskı görecek. Ki keza da aile de aynı şekilde. Atıyorum işte eşiniz okula gidecek, dil öğrenecek, siz çalışacaksınız, çalışmanız gerekecek ve iş gücü piyasası burada gerçekten çok düşük. Bir iş bulmak gerçekten zor. Atıyorum Fince'yi bir iki sene içinde öğrenirseniz iş biraz daha kolay bulma şeyiniz olabilir ama o da tabii ki sizin isteğinize bağlı. Bir olumsuz şeyini de ben söyleyeyim arkadaşlar. Olumlu yanını söyledi. Olumsuz yanı olaraktan ben çalışma hayatından da bahsetmişken vergilerden bahsedeyim. Vergi gerçekten çok ağır burada arkadaşlar. Bir şey alırken vergi, bir şey verirken vergi, bir miras kalınca vergi, çalışınca vergi, çalışmayınca vergi, her şeyden bir vergi kesiliyor. Bunun da sebebi aslında dünyaya, dünya çaplı bir üretimi olmaması Finlandiya'nın, yani dış politikaya, dış dünyaya bir şey vermemesi, ithalat etmemesi. Yani aslında her şeyde bir vergilendirme var arkadaşlar. Burası gerçekten kötü bu konuda. Yani bir işçi olarak da mesela örnek veriyorum, ödediğiniz vergi miktarı değişiyor tabii kişiden kişiye. yüzde sekizden yüzde dokuzdan hesaplarsak ortalama bayağı bir maaşınızdan vergi kesiliyor. Yani şöyle söyleyeyim, benim geçen ay maaşımla beraber, işte tatil paramla beraber benden kesilen vergi miktarı toplamda bir dokuz yüz euro bandındaydı. Yani dokuz yüz euro geçen ay benden bir vergi kesilmiş. Yani buradan da anlayabilirsiniz aslında ne kadar ağır olduğunu. bin euro ile ben iki aylık ev kiramı ödüyorum mesela. Böyle söyleyebilirim sizlere. Olumsuz yanının bir tanesi bu aslında. Bu konuda bir şey söylemek istiyor musun?
Yani evet, çok fazla vergi ödeniyor. Or- orası doğru. Ama şöyle de bir şey var ki burada en azından ödediğin vergilerin hani nereye gittiğini biliyorsun. Yani bu ödediğin vergilerin en azından bir geri dönüşümü oluyor. Yani atıyorum mesela işte e, kışın sürekli kar yağar. Bu karlar yağdığı gibi yerlerden hani yerler temizlenir.
Hı.
İşte o karları temizlemek dışında bir de mesela buz tuttuğunda işte atıyorum tu- tuzlarlar veya işte taş dökerler gibi gibi, yani bunun gibi birçok şey var aslında, yani geri dönüm dönüş olarak işte eğitime e, çok fayda sağlıyor.
Tuzlanır.
Mesela burada herkes işte üniversite dahil bedava okuyabiliyor istediğini. Bunun gibi bunun gibi bir sürü şeyle aslında bu vergileri geri alabiliyoruz.
Yani benim diyeceklerim var bu konuda ama burasını fazla uzatmak istemiyorum. Kötü olan taraflarından bir tanesi de vergi diyebiliriz arkadaşlar. Bir tane daha iyi söyle bakalım.
Yani burada doğa çok, yürüyüş yolları bol, bol bol yeşillik var, su var.
<laughs> Çok fazla göl var. Vallahi ben hatırlamıyorum kaç bin tane göl vardı ama öyle bir şey.
seksen bin tane miydi?
Barış benden daha iyi biliyor göllerin sayısını.
Öyle bir şey.
Öyle yani onun için
Ve su ticareti yapıyorlarmış bunlar Arabistan'a. Enteresan bir şey.
doğrudur. Ama suyu tertemiz, çok güzel yani ayrı bir lezzeti var suyunun.
Evet. Bu da doğru. Doğal güzellik olaraktan yazın hatta en, en önemlisi yazın burası gerçekten cennet gibi oluyor. Her taraf yemyeşil oluyor. Güneş batmıyor. Kimisine göre bu iyi oluyor. Kimisine göre kötü oluyor güneşin batmaması. Hatta bana nasıl uyuyorsunuz diye sorular da gelmişti. Kardeşim perdeyi kapat yat.
Perdeleri kapatıp <laughs> uyuyoruz.
Karanlık oluyor. Koyu bir perde alıyorsun. Gri, gri olur, siyah olur. Kapatıyor. Yatıyorsun. O da aslında zorlayıcı olmuyor yani. Düşündüğünüz gibi, aklınızdaki gibi uyuyamam gibi bir problem olmuyor. Uyuyorsunuz. Ondan yana bir sıkıntı olmuyor. Ve dediğim gibi her taraf yeşil olduğu için yazın gerçekten cennet gibi bir ülke oluyor.
Onun dışında bence kışları da yani güzel oluyor. Atıyorum böyle Kasım falan
Hava soğuk mu? Yok, sıcak.
saymazsak.
Tam dellenme dönemleri o zamanlar.
Aynen Kasım'ı saymazsak işte Aralık, hı hı.
Herkes metroya atlıyor.
Aralık, Ocak falan bunlar aslında güzel aylar işte kar oluyor böyle güneş falan açtığında böyle bembeyaz oluyor etraf, gökyüzü masmavi falan. O, o günler çok güzel.
Evet, beyaz zambaklar ülkesi gibi oluyor ama dediğim gibi sekiz ay sürmesi bir problem gerçekten.
Aynen ve maalesef o sekiz ayında her günü öyle değil maalesef.
Evet.
Çoğu gri,
Aslında olumsuz taraflarından bir tanesi de bunu söyleyebiliriz arkadaşlar. sekiz ay veya yedi ay kış sürmesi ve havanın durumu gerçekten sizin psikolojinizi çok fazla etkiliyor. Demeyin ki soğuk bana etkilemez, demeyin ki işte kar bana etkilemez, demeyin ki hava bana etkilemez. Bunu niye söylüyorum? Çünkü Türkiye'nin havasından ziyade buranın havası çok değişik ve çok anında değişen bir hava. Yani sabah burası ve bu videoyu çekiyoruz şimdi güneşli görüyorsunuz. Sabah burası sim, sis doluydu böyle. Simsiyahtı diyecektim. Sis doluydu.
simsiz.
Hava griydi, karanlıktı böyle saat sekiz gibi falan. Hava bayağı bir kötüydü yani. Ama şu an gördüğünüz gibi hava gayet güzel görünüyor. Anında değişen bir havaya sahip ve kışın bu hava, atıyorum ya, yazın dedim ya hani yazın güneş batmıyor diye. Kışın da mesela tam tersi güneş doğmuyor. Güneş ortalama iki saat, üç saat, en fazla beş saat ortalıkta gözüküyor. Ondan sonra gözükmüyor ve hava kışın o sekiz yedi ay boyunca çoğunluğunda gri olduğu için hava berbat ve buradaki insanların psikolojisini çok fazla etkiliyor. Az önce o Kasım ayının şeyini de o yüzden söyledim. Tam depresif havalar, tam kışa giriş havaları böyle. Hava sürekli gri böyle, ne soğuk ne sıcak, böyle bunaltıcı bir hava. Böyle çok kötü bir hava oluyor o Kasım ayında falan.
Kar yağıyor. Tam seviniyorsun işte aa hani Ortalık beyazladı, böyle grilik gidiyor. Ondan sonra hava ısınıyor, o karlar bir eriyor. Böyle her yer su oluyor, böyle iğrenç, böyle ona loska deniliyor Fince'de. İğrenç bir hava ve dediğim gibi yani ortalık her yer gri, asla güneş doğmuyor. <laughs> Tam depresyona girmelik bir hava.
Evet.
Ve bu ortalama bir veya bir buçuk ay falan sürüyor. Her sene oluyor maalesef.
Aynısı oluyor.
Aynen.
Evet, olumlu bir tarafını daha söyle. Ben soğuk havayı söyledim. Kışın uzun sürmesini söyledim olumsuz olarak.
İyi olan yanlarından bir tanesi de eğitimin, eğitim sisteminin iyi olması. Yani herhangi bir kişi ne isterse onu okuyabiliyor. Tabii ki de yani çabalaması gerekiyor, ders çalışması gerekiyor vesaire vesaire. Ama burada e, eğitim bedava olduğu için yani burada işte atıyorum bazı ülkelerde mesela işte zengin ailenin çocuğu işte avukat olur, doktor olur, fakir çocuğun fakir ailenin çocuğu mesela olamaz gibi bir şey yok. Yani burada atıyorum herkes e, dersine çalıştıktan sonra, çabaladıktan sonra atıyorum herkes doktor olabilir yani burada.
Bu eşitlik kavramı.
Bunun gibi şeyler. Aynen eşitlik ve tabii ki de yani eğitim aynen zengin fakir şeyi yok ve dediğim gibi yani eğitim sistemi iyi.
Zengin fakir şeyi yok.
Yani sadece ezber üzerine olan bir eğitim sistemi yok. Ee, evet ki- kişiye göre eğitim var ve yani sana pratik yaptırarak çok şey fazla öğretiyor yani ortaokulda bile.
Kişiye göre eğitim var.
Bu şekilde bizim üniversitede öyle. Stajlarımız var bir sürü. Pratikle öğretiyorlar yani sadece her şey ezber değil.
Evet, kötü olan taraflarından bir tanesi de bakın eğitim. Evet, şimdi o konuya gelelim. Eğitimi kötü dedim. Eğitimi nasıl kötü arkadaşlar? Kötü değil aslında, iyi. Ama biz göçmenler için çok zorlayıcı oluyor. Niye diye soracak olursanız, burada herhangi bir işi yapmanız için kartlara ihtiyacınız oluyor. Bir belge almanız gerekiyor, bir sertifika almanız gerekiyor. En ufak taksici bile olmaya kalktığınızda gidip buradan eğitim almanız gerekiyor. Mesela dediğim kartlar, taksi sürücü kartı lazım. Ehliyetinizin dışında bu kartı almanız lazım. Bunu Fince, İngilizce eğitim görerekten alabiliyorsunuz. İkinci bir konu, restoranda çalışmak istiyorsanız hijyen pası diye bir şey var. Hijyen pasaportu diye geçiyor. Bunu almanız gerekiyor ki mutfakta çalışabilirsiniz, restoranda çalışabilirsiniz. Üçüncü bir şey, iş güvenliği kartı. İnşaatlarda çalışabilmeniz için kartları almanız gerekiyor. Ve bunları gidip gerçekten eğitimini aldıktan sonra alabiliyorsunuz. Yani Türkiye'deki işte, işte şu dayımın oğlunu arayayım, işte şunu arayayım, bilmem neyi arayayım, işte bana çıkarttırsın falan diye bir şey yok arkadaşlar burada. Mecburi bu eğitimleri görmek zorundasınız. Ve burada şöyle bir şey söyleyeyim. Çöpçü olmak isterseniz bile, atıyorum çöp toplayıcı olmak isterseniz bile iki sene okul okumanız gerekiyor. Böyle bir şey için örnek veriyorum.
Yani göçmen dediğiniz insan her işe burada atılamayabiliyor bu konuda. En azından evet, en azından Fince ve İngilizcenizin çok iyi bir yerde seviyede olması gerekiyor ki bu eğitimleri alıp bu eğitimden sonra istediği işi yapabilsin.
Temizlikçi de aynı şekilde.
Ve burada şöyle de bir şey var. Ammattikoulu dedikleri meslek okulları var arkadaşlar. Burada hasta bakıcı olmak için, işte çöpçü olmak için, elektrikçi olmak için, inşaatçı olmak için, aşçı olmak için, farklı farklı alanlara gitmek için, atıyorum öyle bir meslek şeyi almak için bunlara gidebiliyorsunuz göçmen olaraktan. Ama dediğim gibi bunların da iki sene bir eğitimi var ve bunlar Fince ve İngilizcesi şeklinde veriliyor. Tabii ki her bölümün İngilizcesi yok. Fince'yi bilmeniz gerekiyor o yüzden.
Ve eğitim süreleri tabii ki de değişiyor. Hepsi iki sene falan değil. Barış'ın söylediği gibi.
E tabii ki. Tabii ki.
Ammattikoulu genelde hep en az üç yıl ama tabii ki de siz hızlandırarak, hızlandırılmış bir şekilde okuyabiliyorsunuz iki veya iki buçuk sene içerisinde.
Evet, bu eğitimin kötü tarafı bu aslında. Kötü de demeyelim aslında, bir mesleği yapmak istiyorsanız bunun şey olması gerekiyor. Ve Türkiye'de aldığınız bir belgenin burada bir anlamı olmuyor arkadaşlar. Onu da söylemek istiyorum. En az burada faydası olabilmesi için denkliği olması gerekiyor. Onu da iyice araştırıp bakmanız gerekiyor. Evet. Olumlu bir tarafına daha gelelim. Hanım reis.
Yani Türkiye'ye kıyaslamak gerekiyorsa burada tabii ki de alım gücü çok daha yüksek. Yani çok daha kolay bir şekilde istediğin şeyleri alabiliyorsun. Atıyorum istediğin telefon olur, kıyafet olur, yemek olur, atıyorum araba olur. Bunun gibi yani şeyler burada çok daha kolaylıkla alabiliyorsun Türkiye'ye göre.
Ama ev olmaz.
Evet, ev, ev de olur. Burada yaşamak istersen eğer tabii ki de o da olur.
Ya evi Finlandiya'nın Helsinki, işte Espoo, Vantaa taraflarından almak istiyorsanız bir ömrünüzü harcamanız gerekiyor arkadaşlar. Burada açık ve net bir şekilde konuşmak gerekiyor.
Evet, o, yüz- o yüzden onu söylemedim <laughs> yani listemde o yoktu.
Evet. <laughs> Bu da kötü olan tarafları şimdi. Finlandiya'da ev almanın gerçekten çok zorluğu var. Atıyorum zorluğu dediğim şu şekilde. Siz Finlandiya'da kalıcı olarak kendinizi şartladığınızda zaten alabilirsiniz. Atıyorum on bin euro, on beş bin euro evine göre değişiyor, kuralına göre değişiyor. En az düşük fiyatlarından bahsediyorum. on on beş bin euro ön ödeme yapıp down payment vererekten bunu sahip olabiliyorsunuz. Aslında aylık kira ödermiş gibi sahip olabiliyorsunuz. Ama şunu söylemek istiyorum. Ev sahibi atıyorum Finlandiya'nın bu Uusimaa bölgesi deniyor, bu Helsinki, Espoo, Vantaa bölgesine. Burada ev almak üç yüz bin, iki yüz elli bin, yüz elli bin, en düşüğü yüz elli binden başlayıp milyona kadar çıkıyor arkadaşlar. Ve bu euro olarak söylüyorum sizlere. Euro bakımından olduğu için üç yüz elli bin, dört yüz elli bin ve bu aldığınız maaşlar buna atıyorum aylık sadece ödeyebileceğiniz miktar maksimum bin eurodur, bin iki yüz eurodur. Siz iki bin euro maaş alırsınız, bin iki yüzünüz eve gider. Tabii bunun yemesi, içmesi var, arabanız varsa onun bakımı var, gezmeniz var, kıyafetiniz var, bilmem neyiniz var. O sekiz yüz euro size hayli hayli yetmeyecek tabii ki. Ve bunu O yüzden fazla ev alma girişiminde bulunan insan yok burada. Şu an hatta iş gücü piyasası, iş gücü piyasasından dolayı ev alım satımları da çok düşmüş Finlandiya'da. Aynı Türkiye gibi bir pozisyonda aslında. Bir de şöyle bir şey var. Finlandiya'da ev alsanız siz ev almış gibi olmuyorsunuz. Onun da sadece elli senelik bir kirasını vermiş oluyorsunuz. Onu ödediğinizde o ev sizin gibi oluyor. Yani aslında toprak aslında devletin, siz hiçbir zaman toprak satın alamıyorsunuz Finlandiya'da. Bunu da ilk bir bilgi olaraktan vereyim, aklınızda bulunsun. Bir de şunu da söyleyeyim. Ev aldınız, evi satması da büyük bir dert. Bu da var. Evi satmaya kalktığınızda en az bir iki sene sürebilir. Çünkü insan az olduğu için ve ev ticareti fazla olmadığı için burada evi satmak da çok zorlu bir iş. Ve evi atıyorum miras olarak çocuklarınıza bırakmayı düşünüyorsanız bu mirastan da yüzde elli bir şekilde vergisi kesilecek. Yani evi ona bırakacak, atıyorum oğlunuza kızınıza bırakacaksınız. Ondan bir yüzde elli vergi kesilecek. Bu da aklınızda bulunsun. Çoğu kişi zaten miras kabul etmiyor. Neyse, bu, bu şekilde aklınızda bulunsun. Olumlu bir tarafı daha.
Şöyle bir şey, benim olumlu diye yaptığım listem bitti. Zaten benim söylediğim çoğu olumlu şey, yani gördüğünüz gibi Barış'ın saydığı şeylerin altında gömüldü kaldı. Bence gelmeyin.
Siz niye oradasınız kardeşim, geri dönün.
<laughs> Barış bayağı dolmuş bu iki senenin içinde. Gördüğünüz gibi gömdü canı memleketimi. O yüzden yani benim başka bir şey dememe gerek yok.
Hayır bakın, iyileriyle kötüleriyle biz size anlatmaya çalışıyoruz. Bir göçmen olarak buraya geldiğinizde bunlarla karşılaşacaksınız diye size böyle bir video çekmek istedik. Finlandiya'da yaşayan yüzde doksanına sorun göçmen olaraktan, Türk'üne değil sadece. Nepallisine sorun, Asyalısına sorun, Amerikalısına sorun, Afrikalısına sorun. Mutlu olan insan çok nadirdir yani, hani Finlandiya dünyanın en mutlu ülkesi seçiliyor ya.
Mutlu de, mutlu değil de, mutlu değil de yüzde yüz memnun olan.
E kimse yüzde yüz memnun edemezsin ama yaşadığı hayattan memnun olan yüzde seksenlik bir kısım vardır. Yani burada ben size şunu söylemek istiyorum. Biz geldik, ben geldim örnek veriyorum buraya. Ve bu iki senede bunları öğrendim, bunları gördüm, bunları yaşadım. Bir göçmen olarak buraya gelip yaşamı tutunmak ve atıyorum iş gücü piyasasına atılmak buradanın çok zor olduğunu öğrendim. Burada bir şey başarmanın da çok çok zor olduğunu öğrendim. Çünkü şunu da söylemek istiyorum. Finlandiya'da yüksek mertebede çalışan hiçbir tane yabancı göremezsiniz. Sadece Türk'ten bahsetmiyorum. Genel olaraktan size bahsediyorum. Ne Türk'ü görürsünüz, ne Nepal'lisi, ne Afrikalısı. Yüksek atıyorum işte banka müdürü olsun, efendime söyleyeyim işte şirket C E O'su olur, başka bir şey olur. Finliler ve İsveçliler burada bir birlik olmuş ve yabancıları hiçbir şekilde atıyorum siz doktora mezunu olun, Oxford mezunu olun, nerede okuduğunuz önemli değil arkadaşlar. Siz yabancı olmanız yeterli. Polis olamazsınız, asker belki yaparlar.
O da Fincenizin çok iyi olması gerekiyor. Polis ama kesinlikle yapmıyorlar. Dediğim gibi yüksek mertebe olamıyorsunuz. Bu ırkçılığa mı dayanıyor, başka bir şeye mi dayanıyor? Bunun hakkında bir yorum yapamam. Ama dediğim gibi burada yükselmek çok zor arkadaşlar. O yüksek mertebelere gelmek gerçekten çok zor. Hani içinizde diyebilirsiniz ben yaparım ne var falan tarzında diyebilirsiniz. Ama bu siz ne kadar başarılı olursanız olun karşı tarafın görüşüyle alakalı bir şey. Ve Finliler gerçekten çok ön yargılı insanlar. Bu yüzden de böyle bir şey aslında çok zor oluyor. Ve iş gücü piyasası dediğim gibi işsizlik burada, işsizlik varla yok arası bir şey aslında. Güzel taraflarından bir tanesini bak söylemedin. Finlandiya'da şöyle bir şey var arkadaşlar. Bu ne diyorlar onlara? Dernek mi diyeyim? Bu işsizlik maaşı veren kurum neydi?
Bam.
P A M. He.
Hı, o işte şey ne onun Türkçesi?
Şirket mi deniyor? Dernek mi deniyor?
Hayır, ikisi de değil. İşçi sendikası mıydı neydi?
Sendika.
Hı.
Sendikaymış arkadaşlar. Öyle düşünün. Türkiye'de var mı? Ben hiç duymadım, görmedim, bilmiyorum ama. Burada şöyle bir şey var. Derneğe üye olduğunuzda atıyorum bir sene, bunda altı aymış. Şu an değiştirmişler. on iki aya çıkartmışlar. Bir sene çalıştıktan sonra atıyorum işçi işten çıktınız veya işte patronunuz sizi işten çıkarttı. Bunun maaşınızın yüzde seksenini çalışmadığınızda geri alabiliyorsunuz iş bulana kadar. Türkiye'de de vardı benim bildiğim bu. Yani yüzde seksenine kadar geri alabiliyorsunuz işçi sendikanı üye olursanız ve sizin haklarınızı savunur. Atıyorum tazminat almak istiyorsunuz, işten çıkartıldınız. O tazminatı o kendi avukatlarını gönderiyorlar. O kendileri o dosyayla ilgileniyor. Size yardımcı oluyorlar. Yani sizin hakkınızı hiçbir türlü yemelerine müsaade etmiyorlar insanların. İşçi sendikası o şekilde güzel oluyor. Mesela aylık ücreti de fazla bir şey değil sendikanın. Sendikanın şeyi seksen dört euroymuş yıllık ücreti.
Değişiyor sendikadan sendikaya da, yani o bizim baktığımız öyleydi. Yani burası daha çok böyle eleman olduğunda, hani bir bir kişinin altında çalıştığında genel olarak bu ülke onlara daha çok sahip çıkıyor e, girişimcilerden ziyade. Girişimciler işte bir ton zorlukla uğraşıyor, işte vergisi bilmem ne, bir sürü aynen kağıt kürek işleri, bir ton şeyler var yani devlet onlara çok fazla yani yardım ediyor ama hani onlar o kadar şey değil yani, onlar uğraşsın kendi işiyle tarzında ama sen birinin hani altında çalıştığında şey yaptığında daha çok böyle aynen de değer veriyor gibi oluyor, işte bunun gibi bir ton şey var yani işçi haklarını savunan şeyler var.
Kağıt kürek işleri falan. Hmm. Değer görüyorsunuz mu oluyor? Yani Türkiye'de de var. Benim bildiğim Türkiye'de de veriyorlar ama buradaki daha farklı, buradaki daha iyi diyebiliyorum arkadaşlar bu işçi konularında. O yüzden hani Finlandiya'nın dünyanın en mutlu ülkesi olarak gösteriyorlar. Çoğu YouTuber gelip buraya video çekiyor, insanlarla muhabbet ediyor ve çoğu insana bunu zaten söylüyorlar ama videolarda kesinti yapıyorlar arkadaşlar. Tam olarak da net göstermiyorlar.
Zaten geçenlerde bir video çıkmıştı. O çok hoşuma gitti. Benim de bir tane dayı vardı. O bayağı bir sövdü. O bayağı gündem oldu. O dayıya sonuna kadar hak veriyorum. O otuz sene burada kalmış. Dediğim gibi çok dayanıklıymış. Dedim. Çünkü çoğu insan buraya gelip ilk adımını atıp gidiyor genellikle, atıyorum burada yaşamaya, burada bir ömür geçirmeye değer bulmuyorlar. Videonun başlığında da bunu aslında tartışıyorduk. Finlandiya'ya gelmeye değer mi? Arkadaşlar bunun sorunun cevabı sizde aslında, bizde değil. Biz size sadece Finlandiya'yı anlatmakla mükellefiz. Biz sadece bunları göstermekle mükellefiz. Dediğim gibi Finlandiya'ya gelecekseniz eğer kafanızda çok para kazanmak, işte çok rahat bir hayat yaşamak ya da efendime söyleyeyim zorluk görmemek, soğuk olmaması veya işte efendime söyleyeyim zorluk çekmemek, iş gücü piyasası güzel olsun, işte ticaretimi yapayım falan diye düşünüyorsanız kesinlikle Finlandiya size uygun bir ülke değil arkadaşlar. Finlandiya kime göre bir uygun ülke? Olumlu taraflarını sen anlattın, sen söyle.
Yani gözü fazla yükseklerde olmayan, işte bir nevi aynen mem- memur gibi yaşamak isteyenler için, işte emekliler için, hani böyle aileler için uygun bir yer.
Memur olan gibi.
Fazla, aynen işte çok fazla işte gözü parada olmayan insanlar için, işte karnım aynen, aynen karnım doysun o şekilde bir yaşam sürdürmek istiyorsanız eğer burası evet onun için uygun, uygun bir yer.
Sakin insanlar için. Bir evim bir arabam olsun, karnım doysun. Evet, standart bir hayat yaşamak için, Türkiye'deki memur bir hayat yaşamak için gerçekten güzel bir yaşam size sunar arkadaşlar.
Stabil.
Bir evinizi burada alırsınız, bir evinizi Türkiye'de alırsınız, bir de arabanızı alırsınız, gider gelirsiniz. Bunun üstünde bir hayatınız olacağını zannetmiyorum. Aksiyon dolu, cesaret dolu, bilmem ne dolu hayatınız kesinlikle olmayacak ve kesinlikle çok fazla para kazanamayacaksınız. Dediğim gibi iki bin, iki bin beş yüz, en fazla babası üç bin euro maaş kazanacaksınız eğer bir ticaret yapmıyorsanız. Ticaretinin de tutulması biraz zor olduğu için girerseniz size bağlı. Onda da en fazla maksimum kazanacağınız para ayda on bin eurodur. Bu da aklınızda bulunsun. Maksimum kazançlar bu şekilde. Aklınızda bunları bulundurun kesinlikle. Bizim elimizden gelen bu arkadaşlar. Finlandiya'ya değer mi sorusunu siz kendiniz cevaplayın. Yorumlara yazın. Bizim anlattıklarımızdan yola çıkarak kafanızda bir şey kurduysanız, eğer cevabına ulaştıysanız yorumlarda bizlere paylaşın ki biz de bilelim, atıyorum. Kim gelmek ister, kim nasıl olur, ne olur diye biz de görelim bakalım yorumlarda neler çıkacak. Son olarak eklemek istediğim bir şey var mı?
Yok.
Yok. Çok net.
Az önce de söylediğim gibi Barış zaten gömdü. Benim başka ekleyecek bir lafım yok bunun üstüne.
Finlandiya'da büyümüş bir insan olaraktan sen burada kalmayı ister misin veya devam etmek, başka bir yerde yaşamak ister misin?
Ben işte yarı Finli ve yarı Türk olduğumdan çocukluğumdan beri en çok sorulan soru daha çok Türkiye'yi mi seviyorsun, Finlandiya'yı mı? Aynı bu işte anneni mi seviyorsun, babanı mı sorusu.
Ben bunu sormadım. Türkiye mi Finlandiya demedim.
Yok, aynı bu şeye geliyor.
Türkiye mi Finlandiya mı demedim.
Yok.
Ona geliyor bu.
Yok.
Bunun ucu ona değiniyor. Ve <laughs> ve ben hep çocukken derdim işte ben büyüyünce Türkiye'de yaşayacağım. İşte ben asla burada yaşamam tarzında şeyler konuştum. Yine bak büyük konuştuğum lafımı yedim.
Evet.
Hala buradayım. <laughs> Ve açıkçası ben Barış'la tanışmadan önce yani biraz böyle aklımda vardı işte acaba bir gün işte Türkiye olur ya da başka bir yer olur. O, kafamda öyle net bir şey yoktu. Düşünüyordum sadece ve bu bir düşünceydi, biraz bir hayaldi, belki başka bir yere gitmek falan ama ben de şahsen tek başıma öyle bir cesaret yok.
Hmm.
Ondan sonrasında işte Barış'la tanıştıktan sonra böyle şeyler bende daha çok depreşti, böyle düşünceler. Bakacağız.
Yani <laughs> sonuç olarak cevabı evet. Ve çok
Sorun neydi de cevabı <laughs> evet.
yani burada kalmak ister misin veya başka bir ülkeye taşınmak ister misin sorusunun cevabı evet. Taşınmak isterim.
Evet, taşınabilirim.
Ve çoğu Finli genç zaten bunu yapıyor. Çoğu Finli genç başka ülkelere gidiyor. İspanya'da olsun, Amerika'da olsun, Türkiye'de olsun. Birçok Finliler var. Atıyorum on on beş sene gidiyorlar, yurt dışında yaşıyorlar yirmi sene. Yaşlanınca geri kendi köylerine dönüyorlar. Böyle de bir gerçeklik var arkadaşlar. Finliler burada durmaz, durmak istemezken biz niye burada duralım? O da ayrı bir mert. Dediğim gibi son olarak eklemek istediklerim bunlardı. Videoların yorumlar kısmına yazarsınız. Eksik kalan bir şey olduysa kusura bakmayın. Yorumlar kısmından bana ulaşabilirsiniz. Size cevaplarım sorularınızı ve siz de düşüncelerinizi yorumlarda belirtin. Biz de öğrenelim Finlandiya hakkında Türkler ne düşünüyor diye. Videomuz buraya kadardı. Sizi çok seviyoruz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.